Herkese iyi akşamlar. Bugün yirmi altı Ocak iki bin yirmi bir ve gün sonu verilerimizle RoboTrade e, analiz sonuçlarımızı değerlendirmeye başlıyoruz. Bugün yine grafiğimizde ilk olarak önümüzde açık olan e, Endeks yüz grafiğimize bakıyoruz. Genel olarak e, satıcılı bir işlemle, işlemlerle başlayan e, endeksimiz e, kısmen de olsa toparlanmayla kapattı. Özellikle yine e, Endeks otuzda gerçekleşen hafif alıcılı bir e, seans izledik. Bu da bizim e, endeksimizin belli bir miktarda daha rahat hareket etmesini ve belli bir seviyede kapanmasını sağladı. Ancak yine de e, herhangi bir şey e, konuşmak, herhangi bir şey söylemek için çok erken. E, bir yerden negatif yönlü işlemler çoğalırken bir yandan e, endeks ağırlıklı olan kağıtlarla birlikte e, endeksimiz kendisini biraz daha yukarıda toplamış gibi gözüküyor. E, genel durum bu şekilde. E, her zaman belirttiğim gibi endeksle ilgili bir işleminiz yoksa ki endeks e, vadeli veya varant işlemlerinde bu sıralar biraz daha bekleme moduna girebilirsiniz veya daha detaylı analizler yaparak yön verebilirsiniz. Ama şu anda görünen e, çok net olarak e, söyleyebileceğimiz çok fazla bir şey yok. Hala beklenti e, düzeltme olması durumunda üç bin beş yüz seksen puan seviyelerinde endeksimiz. E, endeks otuz içinde bakarsak Fibonacci'mizi çizdiğimiz zaman yaklaşık olarak evet bin dört yüz elli seviyelerinde endeks otuz e, endeksimizin gelmesini beklediğimiz yerler bin beş yüz on, bin beş yüz yirmi ila bin beş yüz, bin dört yüz elli puan seviyelerine kadar gelmesini bekliyoruz. Zaten baktığımız zaman şu bölgede de kuvvetli direnç destek noktamızın olduğunu özellikle e, endeks otuz e, için söyleyebiliriz. Burası bizim için şu anda e, olası destek bölgelerimiz. Bir alttaki destek bölgemizi de şu şekilde belirleyebiliriz. Bu bölgeler bizim için düşüş olması durumunda e, belirleyici noktalar olarak şu anda önümüze çıkıyor. Evet, bununla birlikte endeks yüz içinde daha önce çizdiğimiz Fibonacci'ye göre dediğim gibi bin üç yüz seksen seviyeleri e, endeksin e, düzeltme işle düzeltme yapması durumunda gelmesini beklediğimiz noktalar. Bununla birlikte bugün için robotrade analizimiz sistemimizden çıkan hisselere bir göz atarsak, Evet, bugün için pozisyon aç sinyali veren hisselerimiz bizim V K G Y O, Sanel, İttifak ve LIDFA için e, bugün bize pozisyon aç sinyali verdiler. Bunlara tekrar bakacağız. Şekerbank, Dobur, Yapı Kredi Bankası ve İş Bankası hala bankalar yine bugün de e, satış sinyali, pozisyon kapatma sinyalleri verdi. Bizim Bizim toptan markete baktığımız zaman, evet, daha öncesinde Twitter'da paylaştığım bir e, grafikti bu. Daha önce bu sinyali verip bu kanalın ne tarafına doğru gideceğine e, yönelik bir çalışma yapmıştım. Şu anda sistemimizde yukarı yönlü bir e, algoritmanın temeline bağlı olarak yukarı yönlü bir sinyal çıktı. Burada takip edeceğimiz e, direnç ve destek seviyelerimiz zaten şu anda gözüküyor. gözüküyor. Özellikle direnç e, noktası olarak ilk etapta on yedi seviyeleri kuvvetli görünüyor. Daha sonrasında yirmi bir. Pozisyon aç e, sinyalinin geldiğinden sonrası için ise hedeflerimiz, birinci hedefimiz yirmi doksan beş, ikinci hedefimiz, ana hedefimiz ise yirmi dört seksen yedi olarak e, gözüküyor. Bu da şu üstteki direnç bölgesinin kırılmasını e, simgeliyor. Evet, burada gördüğünüz gibi oluşmuş bir yapı var zaten. Bununla birlikte e, hareket yönü kendisini gösterecek. Bir diğer hisse senedimiz Vakıf Gayrimenkul Yatırım, e, Vakıf Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Evet, o da yine kendi içerisinde bir hareket içerisine girmiş ve e, şöyle kabaca çizecek olursak, evet, kabaca şöyle çizecek olursak şöyle bir yapının içerisinde ve bu yapının içerisinde kırmış. E, önümüzde e, direnç olarak görülen seviyeler var. Bunlara baktığımız zaman şu seviyenin özellikle geçilmeye çalıştığını söyleyebiliriz. En azından üzerinde kalamamış bu pozisyon, bu seviyelerin üzerinde kalamamış. Pozisyonumuzun genel durumu bu şekilde. Şu üçgeni kaldırayım burada. Evet. Burada gördüğümüz gibi bir tekrardan bir aşağı yönlü bir e, dalgalanma olabileceği gibi algoritmamızın yapısına baktığımız zaman algoritmamız bize burada pozisyon aç sinyali verdi. Bununla birlikte e, direnç e, seviyeler olarak baktığımız zaman ilk hedefimiz dört on yedi, ikinci hedefimiz de beş yirmi bir olarak e, sistemimizden çıkmış olarak görünüyor.
Evet, daha uzun soluklu olarak baktığımız zaman trend, e, trendimiz bu şekilde. Buradan itibaren de işlemlere girilebilir olarak gözüküyor. Vakıf Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı için. Sanel, Sanel Mühendislik için baktığımız zaman evet, sert bir hareketle dokuz nokta dokuz bugün tavanla birlikte bize sinyal vermiş. Ee, yine kendisi e, belli bir kanalın içerisinde, daha arkadan gelen de belli bir kanalın içerisinde hareket ediyor. Özellikle şu bölge bizim için önemli. İlk önce geçmesi gereken bölgeyi de şu şekilde baz alırsak aslında daha doğru olacağını düşünüyorum. Çünkü bu bölge çoğunlukla denenmiş ve bir türlü geçememiş. Daha öncesinde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki defa dört on bir seviyelerini, dört on seviyelerini denemiş ve fakat tekrardan geri dönüş yapmış. Yarınki hareketi bize Sanel'in ne tarafa doğru hareket edeceğini tekrardan gösterecek ama genel olarak yükselen bir kanalın içerisinde şu anda hareketine devam ediyor. İttifak, ittifak daha öncesinden de e, sinyal çıkıp negatif olarak bizi e, kapatmıştı, pozisyonumuzu kapatmıştı. Burada tekrardan e, verdi. Daha önce de belirttiğim gibi e, bazı durumlarda tam net olması için e, eksi de kapatıp belli bir süre sonra tekrardan e, pozisyonu açabiliyor. Şayet e, pozisyonun pozitif yönlü olduğunu düşünüyorsanız kendiniz de bireysel olarak karar verebilirsiniz. Ancak ben her zaman dediğim gibi e, benim için önemli olan sistemden çıkan sonuç ve sistemden çıkan sonuca göre de e, İttifak Holding yeni e, çıkmış olarak değerlendireceğim. E, bu şekilde bakıyorum analize. Burada kanal çizgimizi de şu şekilde çizdiğimiz zaman bir öncekini çıkarmış zaten. Evet, burada da direnç olarak belirleyeceğimiz e, kısa yakın vadeli direnci ve genel olarak asıl e, zirve olarak denediği noktalar buralar. Hedeflerimiz, birinci hedefimiz üç yetmiş altı, ikinci hedefimiz ise, ana hedefimiz ise dört sıfır dört noktaları da bu seviyelerin üzerindeki hareketlerde özellikle pullback'lere dikkat ederek e, pozisyonumuzda değişiklik yapabilme şansımız var. Daha devamında tutabiliriz veya e, tekrardan e, geri alabiliriz.
Evet, Litfa'da yine İttifak gibi daha öncesinde e, pozisyon açıp kapattığımız bir e, hisseydi. Daha öncesinde şurada daralan bir alanda e, üç seksen beş seviyesinde bize pozisyon aç sinyali vermişti ve e, üç yirmi dört seviyesinde de e, gün sonu itibariyle kapanış sinyali vermişti. Burada üç seksen beş seviyesinden tekrardan pozisyonu aç sinyali verdi. Evet, gördüğünüz gibi zaten şurayı baz alıp da çizdiğimiz zaman şu şekilde bir üçgen de oluşturabiliriz. Ancak ana gördüğü ve şey yaptığı yer direnç noktası olarak kabul ettiği nokta şu bölge. Bu bölgeyi çok fazla ziyaret etti ve bu bölgede bir türlü kıramamıştı. Bu sefer üzerinde kapattı. Burada yarınki hareketine bağlı olarak bir miktar pullback yaparak geri dönüş yapabilir. üç altmış seviyelerine doğru tekrardan bir pullback yapabilir. Onu kendisi zaman gösterecek. Önümüzdeki günlerde belli olur o. Onunla birlikte şu anda sistemimizin pozisyon aç sinyali verdiği bir hisse senedimiz oluyor. LIDFA, Lider Factoring. Evet, kanal olarak dar bir kanalda şu anda. Buranın üzerinde durmasıyla birlikte yeni bir trend kanalına girmiş olacağını düşünebiliriz. Evet, pozisyon kapatma sinyali veren hisselerimizden birisi olan Şekerbank'a baktığımız zaman, evet, Şekerbank bugün bugünü üç nokta iki seviyesinde bir üç nokta iki puanlık bir yüzde üç nokta iki puanlık bir düşüşle kapatıyor. Dün de bir nokta dokuzda kapatmıştı Şekerbank. Evet, ana olarak baktığımız zaman çizdiğimiz direnç, e, trend çizgimizin dışında kalmış. Bir türlü içine giremediği için de e, artık pozisyon kapat sinyali verdi. Şu son dönemdeki özellikle e, hareketlerle birlikte şöyle de bir trend çizgisi çizebiliriz aslında. Evet, ana trend çizgimizi şu anda geçmişten olarak aldığımız zaman bu seviye, bu seviyenin altında kalması e, pozisyonun ciddi anlamda bozulması anlamına geliyor. E, o yüzden daha dikkatli olmak e, gerekiyor. Şöyle de yaparsak rahatlıkla görülebilir. E, bunun dışında şu anda ana destek noktası Şekerbank için e, şu bölge olarak alabiliriz. Şu bölgeyi ana destek olarak alabiliriz. Bununla birlikte direnç bölgesi olarak da hatta şurayı da Burada da epey bir yoğunlaşma var. Evet, gördüğünüz gibi çok net olarak hisse bize e, genel durumunu çiziyor. E, şu iki daralan alanın içerisinde çıktığı zaman e, ve şu üç üçgen olarak çizdiğimiz üst e, kanal çizgisinin üzerinde kapattığı zaman yeni bir pozisyon aç sinyali gelebilir. Ancak alttaki bir elli seviyelerinin altında sarkması durumunda da bir yirmi seviyelerine kadar e, Şekerbank'ın e, hareket edeceğini, edebileceğini göz ardı etmemek gerekiyor. Bir sonraki pozisyon kapat sinyalimiz Dobur'dan gelmiş. Doğan burada. Evet, Dobur'da burada pozisyon kapat sinyali vermiş. Daha öncesinde e, açık bir pozisyondu. Negatif olarak stop olarak kapattı burada Dobur. Direncini denedi. Burayı geçemediği için de kendisi artık bizim için pozisyon kapat noktasına geldi. Şu anda destek olarak yine kanalın içerisinde devam ediyor. Bu kanal hareketini bozduğunu e, söylüyor sistem. E, tekrardan şu alt kanal çizgisinin etrafında e, oluşturacağı harekete bağlı olarak yukarı yönlü bir pozisyon aç sinyali de verebilir bize Dobur. Bunun Dobur için çizebileceğimiz ana trend çizgisi de şöyle de bir grafik çizebiliriz. Bunun yanında şuradan oluşan bir, evet, şöyle bir grafik çizebiliriz. Evet, bu ikisini de aşağı yönlü olarak kırmış şu anda. Yarınki hareketi bize Dobur'un genel olarak e, gidiş yönünü verebilir. Birkaç gün sonra e, Litva'da falan olduğu gibi önümüzdeki hafta içerisinde tekrardan e, yönünü yukarı çevirirse ona göre de değerlendirme aşamasına girilebilir Dobur. Yapı Kredi Bankası diğer bir bankamız, bankalarımızdan kapatma sinyali veren, o da bugün yüzde birlik bir düşüş e, gerçekleştirmiş ve e, pozisyon kapat sinyali vermiş. Genel olarak direncimiz <clears throat> burası. Bu bölgeler zaten e, dikkatinizi çekerse pandemi öncesinden gelen direnç bölgeleri. Yani pandemi sürecinin bir şekilde sebebiyle zaten düzeltmesini yapıp hareketine devam ettiği bölgeler. Burası yine bir direnç bölgesi. Burayı geçmek için sıkı bir, e, güçlü bir hareket yapmış fakat üzerinde tutunamamış ve tekrardan aşağı yönlü şu anda trendini kırmış olarak gözüküyor. <clears throat> Yapı Kredi Bankası üç lira seviyelerinde. Aşağıda çok fazla boşluğu olan bir banka. Ona göre dikkatli olarak işlemde olan arkadaşlar değerlendirebilirler. İş Bankası yine Pozisyon kapat sinyali vardı ama Doji ile bir pozisyon kapat sinyali verdi İş Bankası. O yüzden yarın bir tepki alımı gelebilir. Ee, bunu da yarınki işlemlerde göreceğiz. Yine e, genel olarak bir direnç çizersek, İş Bankası içinde direnç desteklerine bakarsak, evet, dirençlerimiz özellikle şu bölge İş Bankası için önemli bir bölge olarak gözüküyor. Aşağıda da şu bölgeyi destek olarak kendisine değerlendirecektir. Bu bölgelerin altı şu satış işleminin devamında destek olarak göreceğimiz de beş altmış seviyelerinden destek olarak değerlendirebiliriz. Kısa olarak yakın vadeli dirençlerine baktığımız zaman desteği alacağımız bir diğer nokta da burası. Burası da bizim için önemli. Zaten oradan destek alarak yukarı çıkmış. Daha önceki desteğini denemiş ve buradan yukarı yönlü hareket gelirse endeksle, endeksi de yukarı yönlü çeker diye düşünüyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü tüm hisselerimiz bunlar. Ee, genel olarak baktığımız zaman <clears throat> bizim Vakıf Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Sanel, İttifak Holding, Lider Factoring bizim için pozisyon aç sinyali oluşturan e, hisseler konumunda. Genel durumumuza baktığımız zaman bu zamana kadar açık olan pozisyonlarımız içerisinde, evet, daha öncesinden gelen şeyle e, eksiği oradan gösteriyor. yüzde dört nokta üçlük bir eksiyle e, bugüne, yarına başlayacağız. Daha önceki açık olan pozisyon, açıp kapattığımız pozisyondan kaynaklı olarak e, bu iş, bu rakamı gösteriyor. E, Polho bugün üç kırk beşlik dün çıkmıştı. yirmi beş Ocak e, analizimizden çıkmıştı. Polho üç kırk beş, I S eksi iki kırk sekiz yaptı. Bununla birlikte e, Mehmetcaz ve Fade hisselerimiz bugün e, ikisi de tavan gördü. Tavandan kapattı. Onun dışında genel olarak hisselerimize baktığımız zaman yüzdesel değişimlerimizde yine Tatkı'da e, en çok eksi olarak gözüken yüzde sekizlik bir eksimiz var. Format yüzde altı nokta otuz üç açık olan pozisyonlar içerisinde bir eksimiz var. Ve Halk Bankası da yüzde altı nokta dörtlük bir eksimiz var şu anda e, görünen şekliyle. Evet, Halk Bankası şuradaki hareketini devam ettiriyor. Halk Bankası için genel olarak şuradan şöyle bir grafikte çizdiğimiz zaman, evet, bu çizgimizin altında kalmış ve e, devam ed-, düşüşte, düşüşüne devam ediyor. E, bu düşüş devam etmesi durumunda yarın bize muhtemelen sistemimiz e, pozisyon kapat sinyali verebilir.
Yarınki hareketine göre yarın bu bölgelerden bir tepki alımı gelmezse muhtemelen sistemimiz bize pozisyon kapat sinyali verecektir Halk Bankası için. Onun dışında evet, genel olarak baktığımız zaman diğer hisselerimiz zaten bu kapanmıştı. Ostim var. Ostim'e de bir bakalım arkadaşlar. Evet. Ostim'e de baktığımız zaman evet yine bir kanal çerçevesinde üst e, direncini daha önceden de denediği direnç seviye direncini e, geçememiş. Asıl direnç olarak kabul ettiği nokta şu bölge olarak gözüküyor. E, Ostim için. Bu bölgeyi geçemediği için de kendisini aşağı doğru vermişti. Şu anda şu birkaç gündür yine bir e, hareket çerçevesinde, ancak şu hareket, şuradaki şu işlem e, bizi tedirgin, beni tedirgin ediyor açıkçası. E, buradan düşen flama ile birlikte bir kademe daha aşağı gelerek üç elli seviyelerine kadar e, geri, geri çekilme yapabilir. Ancak şu anda hala pozisyonumuz açık durumda ve bize e, pozisyonu koru konumunda tutuyor şu anda sistemimiz. Geri geldiği, gelmesi durumunda da göreceği destek noktalarını e, şu şekilde işaretleyebiliriz, belirleyebiliriz. E, şayet grid sistemle kademeli alım satım yapan arkadaşlarımız varsa e, ortalama düzeltmek için şu, bu seviyeleri kullanabilirler. Evet, artı olan pozisyonlarımıza çok fazla e, bakmak bakmaya gerek yok zaten yüzde iki yüz yapmış, yüzde yüz yetmiş dokuz yapmış. Bu hisselerimize çok fazla e, bakmaya gerek duymuyorum. Ama burada mesela Afyon için bir değerlendirme yapmak istiyorum. Bakalım Afyon'da nasıl bir görüntü var. Evet, genel olarak baktığımız zaman Afyon'da e, üst trend çizgisiyle birlikte daha önce şu bölgede oluşturduğu trend çizgisiyle birlikte hareket ediyor. Burayı kendisini direnç olarak kabul etmiş artık ve buradan tekrardan bir dönüş sinyali vermiş. Ee, buradan kendisi aşağı doğru hareketine devam ederse e, dört seksen seviyelerine tekrardan gelebilir. Evet, şu bölgeyi daha önceki direnç seviyesiydi. Şu anda destek konumuna gelmiş artık. Buna göre değerlendirebiliriz. Daha alt seviyesinde de e, yine tekrardan çizimlerimizi yapabiliriz. Afyon Çimento için. Evet. Şu şekilde bir değerlendirme çizgisi de atabiliriz buraya.
Evet, şu şekilde bir değerlendirme çizgisi de atabiliriz buraya Af Afyon için. Afyon şu anda on dört nokta elli beş, e, dünkü durumuyla yüzde on dokuz, yüzde yirmilik bir kar getirisi sağlamış bize. Daha öncesinde de burayı denemişti. Tekrardan denemiş. E, ona göre Afyon'u izleyerek hareket etme şansımız var. Evet arkadaşlar, genel olarak durum, e, açık olan pozisyonlarımızda da durumlar bu şekilde. E, pozisyonlarımızda artı olanlar da var, eksi olanlar da var ama genel olarak baktığımız zaman pozisyonlarımız, açık olan pozisyonlarımız bu şekilde. Bunları zaten her gün e, internet sitemizde e, tek tek paylaşıyorum. E, günlük olarak e, hangi durumda olduklarını paylaşıyorum. E, analizlerimizin günlük durumunu. Ki genel olarak yirmi altı Ocak için bize poz-, e, algoritmamızın sa-, söylediği pozisyon aç sinyali verdiği hisse senetleri bizim Vakıf Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Sanel, İttifak Holding ve LIDFA. Bunlara göre, e, bugün yine beş tane hisse senedi çıktı. Bence çok, yine, e, iki üç olduğu zaman daha güzel oluyor bu liste. Şu an için durumumuz bundan ibaret. Hepinize dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, bol kazançlar, iyi akşamlar diliyorum.